Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de Krom rengini değiştirme göstereceğim. Ee, Krom bug'unu bir dahaki video göstereceğim gençler. Krom rengini değiştireceğiz o videoda. Gitti. Neyse bunu değiştirelim artık, yapacak bir şey yok. Bu normalde yeşil arkadaşlar. <clears throat> Görüyorsunuz. Bunu hangi renk yapalım? Şimdi azıcık şöyle bir modifiye edelim. Bunu yeşil. Al. Kırmızı yapalım. Gençler bunu kırmızı yapalım ya. Gençler bunu kaplıyoruz önce yani. Hangi renk yapacaksınız kaplıyorsunuz. Ben kırmızı yapmaya karar verdim. Böyle kaplıyoruz gençler. Şöyle kaplandı. Ufak bir modifiye de yapalım. Hani şuralar şöyle. Ellere gir. <clears throat> Neyse gençler bunu yapmayalım. Hani size Türk bayrağı yapmayı da göstereyim. Ama yapamayız. Tank yapmayı göstereyim gençler. Üç, bu üçünden birisi güzel. Bu ikisini mesela buraya yapalım şöyle. Tamam. Böyle yaptıktan sonra e, <clears throat> buradan kapatıyorsunuz Car Parking'i ve yeniden giriyorsunuz. Krobunuz hiç bozulmadan rengi değişmiş bir şekilde geliyor gençler. yüzde yüz garantili. iki dakika olmuş video. Hemen girsin. Gelince ha, neyse geldi, durdurmaya gerek yok. Gençler gördüğünüz gibi burası Kral Tankları kırmızı, gördüğünüz gibi spoiler. Spoiler diyorum arabamız. Yani görüyorsunuz. Beyler benim kaç tane kromum var? Gö- hemen göstereyim. Benim eski hesapta baya baya vardı ama gitti. Neden onu bilmiyorum. Beyler birinci krom benim. Onu da ben yaptım sarı gençler. İkinci krom bu. Ben yaptık kırmızı. Üçüncü nerede? Üçüncü de buradaydı. Jeep var ya gençler, yeni gelen o.
Bu yüzden yok, bu değildi. Merso'ydu o benimki. Merso. Mercedes. Abi inat ettim, bulacağım onu. Ben o eski hesapta vardı o.